TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bir süredir ara verdiğimiz televizyon incelemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Murat, L G'nin bir ürünü var.
Evet. elli beş L A sekiz yüz altmış V.
Biz sekiz yüz altmışta bir şey incelemiştik L G'den ama L A serisi değildi değil mi o?
Daha önce gel, evet. Evet.
Ee, ama benziyor.
E tabi.
elli beşinden zaten elli beş inç olduğu belli.
Doğru. Şimdi Levent abi, e, istersen ben hızlı bir özelliklere bir dalayım önce. Sonra da özel, e, detaylı bakarız.
Tamam. Tamam.
Şimdi Full H D tahmin edeceğin üzere. E, L E D Plus teknolojisi destekliyor. sekiz yüz hertz.
Tamam.
E, lo- evet.
iki yüz olarak da düşünebilirsin onu.
İşte local dimming gibi özellikleri de var. E, Smart T V'si var.
Tamam.
Dual Play var. D L N A var.
üç D.
Wi-Fi, evet üç D. E, Wi-Fi Direct var. SimpLink var. WiDi var. H D M I dört adet. Bir tanesi A R C destekliyor, destekliyor. Bir tanesi M H R destekliyor. U S B'si iki adet. E, bir tanesi U S B üç sıfır.
O U S B üç sıfır var.
Evet, U S B üç sıfır var. E, A V komponent, SCART, optik ses çıkış. Bunlar zaten artık hani söylemeye bile gerek yok. LAN var. E, bir tane kart yuvası var. Kulaklık çıkışı var. Uydu girişi var. Bunda uydu da var, evet.
Kart yuvası,
Bizim şu şey kartları.
e, televizyon kartı yani C I.
E, televizyon kartı, evet. C I kart.
Tamam.
Özellikler böyle Levent abi. E, şimdi şöyle istersen bir şey, bir iki şeyin detayını vereyim bağlantıyla ilgili. Şimdi bir defa kablosuz kısımda her şey var. Miracast dahil. E, ben bunu denedim.
Evet.
E, L G'nin G iki telefonuyla. Konuşturabiliyorsun çok rahat bir şekilde. Bunun için tabii aynı network'te falan olman da gerekmiyor.
Evet.
Çünkü onlar kendi aralarında konuşuyorlar ama fotoğraf göstermek için ya da menüler göstermek için iyiyken, e, yani bir oyun oynatayım, oraya aktarayım dediğin zaman verim alamadım.
Hmm.
E, çünkü görüntüde kesilmeler meydana geldi.
İnternet bağlantısına yeter.
Evet. İnternet için yani evet, e, statik görüntü falan paylaşmak için gayet iyi.
Evet. Evet.
E, öte yandan L G'nin kendi uygulamaları var, e, G ikide remote için. Yani şu gördüğün kumanda içinden çıkıyor. Bir de normal kumanda çıkıyor. Bu mouse gibi kullanmanı sağlıyor.
Evet, bu daha önce de görmüştük. Bu hareketli havada imleç şimdi gözüküyordur.
Evet.
Ee, Nintendo'yu hatırlatan kumanda.
Ta kendisi. beş dakika alışma sürecin var. Sonra, e, oluyor. Yani bundan da şikayet etmiyorsun.
Biraz değişmiş, daha metalik olmuş.
Ama biraz daha değişmiş, evet. E, şeyin, telefonun üstündeki kumanda daha iyi. Şu anlamda daha iyi. Üstün, parmağınla dokunmatik ekranda gezdiriyorsun.
Yazılımla şey yapıyorsun.
Evet, yazılımla gezdiriyorsun. Onun için aynı network'te olmaları gerekiyor yalnız.
Evet. Ama kutusundan normal kumanda çıkıyor diyorsun.
Çıkıyor çıkıyor normal kumanda.
İyi, çünkü ben mesela bu kumandayı sevmiyorum.
Hı hı.
Ee, pratik olduğunu düşünmüyorum.
Sen zaten bence şey kullanırsın. Direkt hani uzak ya telefonundan kullanırsın ya tabletinden kullanırsın.
Yok, normal kumandayı <laughs> yeter bana.
<laughs>
Ee, bu tabii aslında bayağı enteresan bir şey. Yani şöyle gördüğün gibi hassaslığı da gayet yüksek.
E tabii. Hı hı.
Hatta Wii'nin e, <laughs> kontrolcüsünden daha yüksek diyebilirim hassaslığı. Çok milimetrik algılıyor. Hani Komşulara şov yapmak için <laughs> ideal bir e, cihaz.
Ben onun yerine telefonla kullanmayı tercih ettim. Zaten hani G ikinin kendisi de L G olduğu için içinden çıkıyor.
Evet.
Levent abi uygulamalara girelim. Şöyle bir akıllı tarafına bakalım. Bu sonuçta bir akıllı televizyon. Ee, gördüğün gibi uygulama sayfası bu. Bu arada bizde bir süredir duruyor bu televizyon, e, ve neredeyse her hafta L G'nin firmware update'i çıkıyor abi.
İyi.
Ee, sürekli bir şeyler değişiyor arka planında.
Dolayısıyla internete bağlamak şart.
Şart.
Menfaat icabıdır.
Kesinlikle.
Türk uygulamaları da var. Türkçe, Kanal D, Hürriyet falan filan.
Türk uygulama da var. Evet.
İyi.
Bunlar tabii bunları tablet uygulaması gibi düşünme. Biraz daha basit uygulamalar.
Tabii.
Dolayısıyla çalışmaları da biraz daha ağır ama mesela işte Twitter'a, Facebook'a, YouTube'a giriyorsun. İşte giriyorsun, TeknoSeyir'i izliyorsun. Twitter'a giriyorsun. E, kendi e, sayfana girebilirsin. Basit uygulamalar ama başka türlüsü de zaten televizyonun çalıştırması için ağır olurdu. Çok hızlı menüsü.
Şu Smash, Smash Cops ne?
Bu benim e, bir oyun indireyim bakayım nasıl oluyor dedim. Denemez olaydım. Yani kötü.
Kötü değil mi?
Yani direkt kötü.
Oyunlar falan. Hep, hep öyle.
O, buna,
Hep televizyonlardakiler böyle ne yazık ki.
buna oyun bulaştırmayacaksın abi. İşte gördüğün gibi Game World kısmında.
üç D demolar falan var.
Tabii bunları böyle tak diye indiremiyorsun. Ben buraya L G'ye üye oldum, e, mağazasına. Oradan seçip seçip indiriyorsun ve bir kısmı da paralı. Şimdi bu, bunlar e, gördüğün gibi standart uygulamalar.
Hmm.
Şimdi mesela bak şu SimpLink var aşağıda, az önce bahsetmiştim. Neler yapabiliyorsun bu televizyonla? E, SimpLink'le hani bir kumandayla birkaç cihaz kullanma olayı o.
Hmm.
E, M H L ile e, M H L destekli, yani o adaptörün varsa işte şeyler, bir cep telefonunla bağlantıyı kurabilirsin kablolu, kablolu bir şekilde.
Evet.
E, bir tane işte A R C desteği var. Bu da şeye yarıyor. Hani, e, tekrar bir ses için bağlantı çıkarmadan tek kabloda işi bitirmene yarıyor.
Evet.
E, bunlar e, U S B üç sıfırı da saydık. E tabi N T F S destekliyor. Artık iki bin on dört yılındayız. Bu olmazsa olmaz bir şey. Dolayısıyla hani M K V'lerine bağla kullan.
O şey, o bir sene, bir sene öncenin sorunları artık rafa kalktı.
Yani artık kalktı.
Ee, şimdi kamera var değil mi?
Tepesi, heh, tepesinde bak o çok güzel. O kamera e, uygulaması var.
Şurada uygulaması var.
Senin fotoğrafını da çekiyor, videonu da çekiyor. Bütün her şey için, buradaki uygulamalar ve fotoğraf video için bir nokta beş gigabayt hafızası var.
Hafızası var. Hmm.
Evet, e, her şey için ama.
Uygulamalar küçüktür tahmin ediyorum.
Küçük tabii ama e, oyunlar biraz büyük abi. E, yani öyle on megabayt yirmi megabayt değil.
Hmm.
E, ama diğer şunlar, şu gördüklerin küçük uygulamalar.
Bir de hard diske kayıt var değil mi? Tuner'den televizyon kaydı var.
Var.
Hard diske var.
Var var. E, N T F S destekli demiştik zaten.
Kamera ne işe yarıyor?
Şimdi Full H D kamerası var. E, bu elle komut destekliyor.
Chat. Hmm.
Ama e, onun dışında az önce söylediğim gibi fotoğraf, video falan çekebiliyorsun. E, ama benim beni ilgilendiren kısmı şu abi. Ben bunu evime aldığım zaman yapacağım ilk iş şu olacak.
Bitti.
Kapat değil mi?
Evet.
Bağlı değil diyor.
Evet, kamerayı, bağlantıyı kesti.
İyi.
Çünkü internete bağlı bir televizyonun, açık söylemek gerekirse kamerasının ben sürekli kayıt yapabilecek durumda olmasını istemem.
Evet. En iyi çözümü yapmış L G.
Evet.
Kamerayı yok edebiliyorsun.
Yok edebiliyorsun.
İstediğin zaman çıkartıyorsun.
üç boyut tabii ki üç boyut ama burada hani ekstra söyleyeceğimiz şey şu dual play abi.
Hmm. Aynı ekrandan iki oyuncunun tam ekran görerek oyunu oynayabilmesi.
Evet. Bu ekran, yani bunun da tat vermesi için zaten elli beş inç bir tele-, televizyondan başlaması gerekiyor aslında.
Simulview diyor galiba Sony.
Evet.
Ee, her firma başka bir şey diyor.
Herkes bir şey diyor.
Sistem aynı.
Evet, sistem aynı.
L G bunun gözlüklerini de vermiş. Bunun gözlüğü tabii iki cam aynı oluyor. Şey değil, e, esprisi oluyor.
İki tane yanında veriyor.
Şimdi L G'nin en baştan beri özelliği şu. L G her zaman pasif gözlükleri destekledi.
Evet.
Dolayısıyla ucuz gözlüklerin avantajını sürdü, keyfini sürdü.
Doğru, doğru, doğru.
Televizyonlarıyla birlikte en baştan beri çok gözlük veriyor L G.
Bundan da dört tane veriyor.
Dört tane böyle normal üç D gözlüğü çıkıyor.
Doğru.
Çok hafif işte pasif gözlüklerin avantajı. Bir de şu set, dual play için bu set çıkıyor. İyi.
Totalde altı.
Evet, evet. Ama bunlarla film seyredemezsin.
Evet.
Bunlarla da simul ya da işte dual play yapamazsın.
Bir işte dual play çalışmaz.
Dört gözlük iyi işte.
Evet.
Artı şöyle, bu gözlükler ucuz olduğu için hani bizim ev sekiz kişi dersen almak kolay.
Kolay abi.
Aktif gözlüklerde çok pahalıydı.
Hı hı.
Ek gözlük satın almak düşündürüyordu. Burada hatta rica etsen sana herhalde verirler birkaç tane daha gözlükle birlikte. Şeyle, televizyonla birlikte.
Şöyle bir ayarlara bakalım istersen. Burası e, resim modu. Burada senin e, artık kendi zevkine göre ya da standart e, menülerden seçeceğin ayarlar var. Her şey var abi. Tondan renk sıcaklığına kadar uzman seçiyorsun. Mesela sen kendin biliyorsan e, neyin ayarlayacağını
Tek tek kırmızı, yeşil, mavi ayarı var mı?
her şeyini seçebilirsin abi.
White balance da var. Tamam, uzman modunda mı onlar var?
Her şey var. Ama uzman modunda var. Bu normal standartlarda yok.
Evet. Tamam.
E, Ya hazır istersen işte hazır ayarlar var. Onlarla da kurcalayabiliyorsun. Yani şunları, arka ışığını, kontrastını, parlaklığını hepsini ay- ayarlayabilirsin.
Tamam.
Ee, şöyle aşağıya geleyim. Ses modunda görüyorsun ses seçeneklerimizi.
Sanal, sanal çevresel ses falan.
Bu model ses konusunda bir miktar iddialı. E, subwoofer'ı da var. Hani tamam çok kuvvetli değil ama e, güzel güçlü ses veriyor.
Hmm.
Zaten bunu alan adamın da harici şey olacaktır.
Arkada tabii hoparlörler.
Hoparlörler arkada. E, şöyle aş bu, bu modelde uydu alıcı var, evet.
Uydu alıcı var herhalde.
Gördüğün gibi menüler zaten Türkçe.
Tamam. İyi. L G ışığını kapatabiliyor musun?
Işığı kapatabilirsin ve açabilirsin.
Soft A P ne?
Soft A P'de Access Point görevi görüyor abi bu. İnterneti dağıtma görevini e, üstlenebilir istersen.
Hmm. Router gibi tele cihazlar buna mı bağlanacak?
Gibi, gibi, gibi.
Ama bunu kabloyla bağlamak gerekiyordur.
Kabloyla bağla.
Miracast var, Widi'yi da aynı şeyi yapmışlar.
Evet, Wi-Fi Direct de var. Dediğim gibi Miracast'ten çok iyi bir sonuç alamadım ama e, hani çok sıkışırsan kabloyla da bağlıyorsun sonuçta elindeki cihazı.
Ya Miracast'in esprisi şu, şu bağlayacaksın, çocukların resimlerini göstereceksin misafirlere falan.
Gibi. Ha, o iş için tamam.
Hani film oynatma işinde oyunda yine daha şey, o teknoloji emekleyecek demektir.
Yine kablo lazım. Evet. Levent abi şimdi bir video e, izleyelim. O kısmı test edeceğiz.
Tamam. Biz U S B stick'i taktık.
Bizim her zamanki gibi.
N T F S destekliyor. Bu bir kere insanların en çok soracağı şeylerden birisi.
Evet.
N T F S destekliyor. Büyük dosyalarda sorun yok.
Ara birim bu.
Tamam.
E, gördüğün gibi thumbnail'leri yüklüyor şu anda.
Yavaş yavaş geliyor.
Yavaş yavaş ama yüklüyor.
Bu şeyde klasör yapısına bakmadan bütün bulduğu videoları gösteriyor şimdi U S B'nin içindeki.
Şimdi benim özellikle göstereceğim bir video var. Bunu e, başımızın belası bu video abi. Çok az cihaz oynatabiliyor.
Cihaz, çünkü bunun bu Blu-ray'den direkt al, alınmış bir klip. O yüzden bitrate'i yüksek.
Bir de D T S.
Bunu o Android çubuklar falan bunu göstermiyor. Evet, bir de D T S sesi şu anda alıyoruz.
Şurada gördüğün gibi e, videoya has e, ayarlarımız var. Şöyle geleyim.
Tamam. Şimdi e,
Bekliyorum.
Türkçe, şimdi bu yazılar, alt yazılar İngilizce ama Türkçe altyazı sorunu yok benim bildiğim.
Evet.
Karakter seti seçiyorsun.
Türkçe abi hiç hiçbir sorun yok işte.
Code page. Ha, altyazı dili. Ha, birden çok altyazıyı da destekliyor.
Tabii tabii hepsi var.
Boyutunu konum destekliyor. Boyut destekliyor. Renk destekliyor. İyi.
Hatta gecikmeyi falan da destekliyor.
Şimdi bunlar eşitleden herhalde senkronizasyon yapıyorsun.
Evet.
Şimdi bunlar çoğu televizyonda yok bu, alt, bu kadar ince altyazı ayarı.
Evet.
Zaten hani gerek duyduğum bütün ayarlar bunlar. Hani dili, konumu, kod sayfası, senkronizasyonu.
Kesinlikle. Evet.
Gerçi bu M K V'nin içindeki altyazıda senkronizasyonu galiba şey yapmıyor ama sonuçta M K V'nin içindekinde genelde sorun olmaz zaten.
Var var. Evet.
Onun altyazısı kendine göre yapılmıştır.
Ya biz kendimiz denerken abi hepsini yaptığımız için e, olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Hoparlörü seçiyorsun.
Evet.
Şimdi belki dosya formatlı, tamam altyazıda sorun yok. S R T'de altyazıları da destekliyor. M K V'nin içindekini de destekliyor.
Hı hı.
Şey ne? Dosya formatı konusunda destek.
Abi dosya formatında yani okutamadığım bir şey olmadı. Yani olabilecek her şey en eski D V X'lere kadar hepsini e, gösterdi.
M O V'ları bile gösteriyor şey. D T S ses olayı önemli. Çünkü D T S lisans konusundan ötürü sorunlu bir format.
Evet.
Bugün bazı Android'deki player'lardan falan kalktı mesela.
Hı hı, bunda var.
Lisans yüzünden, teknoloji yüzünden değil. Bunda D T S de olması A C üç zaten vardır.
Evet. Şimdi şöyle müziğe bakalım. O menüyü de görmüş olalım. Bunlar da e, işte kapaklar geliyor.
Kapaklar falan geliyor. İyi.
Oynatalım.
İşte.
U S tamam. U S B'den bu.
Arıyoruz bu.
D L N A desteği var.
Var.
Tamam. İyi, kapak mapak geliyor. Sıralama da yaptı. Peki video da yine
Fotoğrafları da göstereyim. Biliyorsun fotoğraf oynatamayan şeyi de gördük biz.
müzik çalmaya devam ediyor arka planda.
Evet. Back yaptım çünkü kapatmadım.
Tamam.
Mesela.
Thumbnail'ler geç geliyor ya.
Evet. Şöyle.
Ya hiçbir televizyonda şu geçişler çok akıcı değil. Şöyle tık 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 bilgisayar gibi olmuyor bir türlü.
Evet. Böyle.
Yani. Şey iyi ama mesela bak bazı televizyonlarda iki geçiş oluyordu. Bunu biz bahsetmiştik, örnek vermiştik şey fotoğrafı gösterirken.
Ha, evet. Öyle şeyler yok.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Ekran çok parlak.
Ekran, evet, ekran parlak. Ee, şöyle ben bir, bir de siyah testi yaptım bununla.
Evet.
Ee, ortam karanlıkken fotoğrafını çektim. Ekrana girecek şimdi. Abi sol tarafına doğru, en azından elimizdeki bu televizyonda bir ışığın dengesizliği söz konusu.
Ya o ne yazık ki her televizyonda farklı olacağı için hani o hem sorulan falan bir şey ama her üretilen televizyonda o farklı olacak.
Evet. Hepsinde farklı.
Yani o yüzden çok...
Kafayı takmalı mı? Bence takmamakta daha fayda var. Çünkü bu teknolojide bu oluyor işte. Yani hani o es- bir plazma değil o anlamda.
Şimdi ben fiziksel yapısına da bakıyorum. Şu ince çerçeve olayı zaten L G telefonda, tablette de şu ince çerçeve işini iyi kıvırdı.
Değil mi? Hı hı.
Artık her ürününde ince çerçeve. Kenara şöyle bir alüminyum çıta geçilmiş.
Ama şey değil, sana bakmıyor en azından.
Sana evet bize bakmıyor. Ama yani işte o da siyah olsun ya. Simsiyah olsun şu şu ayak <laughs> yani her şey simsiyah olsun. Niye bu krom merakı doğdu firmalarda ben anlamıyorum. Ya bu yeni televizyonlarda hoşuma giden şey ekranın camın tek olması.
Evet.
Yani burada bir plastik parça içeriye gömülmüş şekilde ekran yok. Yani bu sırf bu televizyona özgü değil.
Yok.
Yeni televizyonların çoğu böyle. Ve bence güzel olan tasarım da bu.
Evet.
Ekran kenardaki plastik çerçeveden birazcık olsun içeride olunca o plastik çerçeve özellikle parlaksa yansıma oluyor.
Yansıtıyor. Doğru.
O yüzden olması gereken şey bence bu.
Ee, duvara asılıyor.
Duvara asılıyor mu? Peki kaç H D M I vardı?
Abi H D M I sayısı dört tane.
Tamam.
Bence modern bir ev için yeterli. Yani iki konsol bağlasan.
Aa, bence minimum dört.
Evet. Bu arada konsol demişken biz konsolu da bağlayıp oyun oynadık bununla.
Minimum dört.
Hiçbir şikayetimiz olmadı.
Tamam. Oyun modunu falan kullandınız.
Hepsini kullandık.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Peki, güzel gözüküyor özellikler.
yüz elli watt güç tüketimi demiş L G. yirmi altı kiloymuş.
Tamam.
Ee, ve en sonunda da fiyatını söyleyeyim istersen. dört bin lira bunun fiyatı.
dört bin liraya elli beş inç alıyorum, gidiyorum.
Evet.
D- yanında dört gözlüğü, iki tane şey gözlüğü, ekstra gözlüğü.
Evet. dört gözlük. iki dual play.
Elindeki kumanda, normal kumanda diyorsun, dört bin liraya götürebiliyorum.
Artı normal kumanda. Evet.
İyi.
Ya sinema iz-, yani bir film izlerken bir sorun yaşıyor musun? Yaşamıyorsun. Ee, oyun oynarken bir sorun yaşıyor musun? Yaşamıyorsun.
Evet.
Ee, dört bin lira hani bu akıllı tele, tele, e, televizyon ama artık bu akıllı kısmı hani alt modellere de gelmeye başladı.
Evet.
üç boyuttan zaten kimse söz etmiyor artık. O da standart oldu.
Tabii artık herkes bekliyor bu özelliklerin olmasını televizyonda.
Evet. Bu parayı biraz hani büyüklüğüne de veriyorsun diyebiliriz abi. elli beş inçlerin işte parası, fiyatı bu.
Tabii. E tabii ki, tabii ki, tabii ki. İlk en önemli faktör o zaten, ekran büyüklüğü.
Evet. İşte o, o yüzden karar verirken hani bu saydığımız özellikler değil de bu büyüklük lazım mı değil mi konuşmak lazım. Çünkü dediğim gibi yani bu şimdi, e, işte videoyu oynatıyor mu? Oynatıyor. Ama bunun bir altı da oynatacak. Bu bir arayüz sonuçta.
Ya ama e, ben şuna bakarım şimdi. Ben şunu televizyonların medya player, medya oynatıcı kısmına bakarken şunu değerlendiriyorum. Ayrıca medya oynatıcı almaya para gidecek mi, gitmeyecek mi?
Bence gitmeyecek.
Şu ana kadar incelediğimiz çoğu televizyonda ayrıca medya player almak gerekiyordu.
Evet.
Burada gerekmiyor gözüküyor.
Gerekmiyor gözüküyor.
Çünkü genelde işin patlayacağı iki nokta var. Biri do-, bir kere N T F S'ti. N T F S destekliyor. Dosya çeşitliliği hemen hemen hepsini destekliyor. Bir de altyazı. Özellikle Türkiye'de bizler için altyazı çok önemli.
Evet.
E, altyazıda büyüklük ayarı, renk ayarı, konum ayarı var.
Hepsi var.
Kod sayfası var. Senkronizasyon var. Geriye de başka bir şey kalmıyor zaten.
Kalmıyor.
E, yani bu, e, bu televizyonum olduğu zaman medya player almam.
Al, gerek yok.
yüz dolar cepte kaldı demektir.
Hı.
iki yüz lira.
Evet.
Yani o da önemli.
Ee, işte dediğim gibi burada kararını daha çok biraz da bu ekrana ihtiyacın var mı? Büyük salonda elli beş ekrana, e, biz burada mesela, e, kırk iki koysak şunun yerine küçük geliyor.
Evet, evet.
Çünkü burada derinlik fazla ama bir odaya koyuyorsan da büyük.
Yani olsun, büyük ekran iyidir. Yine.
Ve pahalıdır. O, <laughs> o yüzden
Yani sonuçta çok küçük bir odan, çok küçük bir salonun yoksa ekranın büyük olmasının bir zararı yok.
bütçen varsa alabilirsin.
Yani canım, arayüzü şeyi gördün.
Hı.
E, kırk altı inçini al bunun.
Yani işte onu diyorum.
E, kırk iki inçini al.
Sta-, bu, bu kısım standart artık yazılım çünkü.
Evet.
Aynı modelin daha küçük inçlerinde de aynı şeyi alacaksın.
Evet. Evet. Güzel.
Evet, böyle istersen bir, bir daha söyleyeyim.
Peki neydi?
Ee, L G elli beş L A sekiz yüz altmış V bunun modeli.
L A sekiz yüz altmış.
Evet.
Tamam.
Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar Levent abi.
Evet, peki. Başka bir televizyonda tekrar buluşmak üzere.